Laboratuvar Teknikeri bölümü mezunu biri olarak tercih dönemi bölümü tanıtmak isterim. Sağlık alanında iki yıllık bir bölüm. Bölümü bitirdikten sonra sağlık kuruluşlarında hastalar için istenilen tahlillerin incelemesini yaparsınız. Test için kan, idrar ve vücuttan alınan sıvı örnekleri kullanılır. Biyokimya, mikrobiyoloji, kan merkezi, genetik gibi çeşitli laboratuvar alanlarımız var. Bölümü okurken biyoloji ve kimyaya ilgisi olanların severek okuyacağı bir bölüm. Eğitimi gördüğünüz süreçte stajlarla uygulamalı şekilde öğrenme fırsatınız oluyor. Hastaneye gelen çoğu kişiden tahlil istenir. Bu yüzden yoğun bir çalışma alanı mevcut. Sağlık alanındaki her bölüm gibi nöbet sistemiyle çalışma durumunuz var. Üniversite tercihi yaparken hastanesi olan üniversiteleri tercih etmenizi öneririm. Staj ve uygulamalı eğitimlerde imkanlar daha iyi oluyor. İş imkanı olarak devlet hastanelerinde çalışmak için K P S S sınavına girmeniz gerekiyor. iki bin yirmi iki K P S S ile en düşük alımı ekledim. Bölümü bitirdikten sonra D G S sınavı ile lisans eğitiminizi tamamlayabilirsiniz. Bu lisans bölümlerini de ekliyorum. Tercih döneminde herkese başarılar.